Minişler, Misafirim geliyor. İyi seyirler. Bölüm on altı. İyi seyirler. <laughs> Ay düştüm. Horoz ötüyor. Hadi uyan hayatım. Oğlum. Uyanın, horoz ötüyor. Ü, ü, ü. Eh, horoz sustu. Bugün için çok heyecanlıyım. Bugün bizim misafirlerimiz var. Hem benim kuzenim gelecek, anne babası gelecek, bir de benim kuzenim gelecek. Yaşasın, çok heyecanlıyım. Evet ama kuzenin erkek değil kız. Onu unuttum. Ama kızlar erkekleri pek umursamaz ki. O arkadaş olarak söylüyorlar yani ailede olmayanlar için. Hadi oğlum kalk da elini yüzünü yıka, yatağını da topla. Tamam. Çocuk yatağını toplar. Anne yatağımı topladım. Tamam oğlum hadi gel elimizi yüzümüzü yıkayalım. Tamam. Hayatım ben de em, yatağı toplayıp geliyorum. Babaları yatağı, diğer yatağı toplarlar, toplar. Konuşamamışım ya. Şu yastığı da koyayım. Tamamdır. Ay düştüm. Tamamdır. Oldu. Şimdi ben de gideyim elimi yüzümü yıkamaya. Gelin. Anne benim karnım acıktı. Oğlum lütfen başımın etini yeme. Misafirler gelince yiyeceğiz. Tamam anne, tamam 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 tamam. Geldim. Ay. Hoş geldin baba. <laughs> Hadi gelin. Biraz kitap okuyalım. Zaten birazdan da misafirler gelir. İlk kim kitap okusun? Anne, ben okuma yazmayı daha yeni öğrendim. Ben en son okusam. Oğlum seni çalıştıracağımız için kitap okumana gerek yok. Biz sana kitap okuruz. Teşekkürler anne ve baba. Çok naziksiniz. Tamam.
Şu kitap okumayı köşesine gidelim. Evet, kitap köşesi. Arkadaşlar bizim böyle bir kitap köşemiz var. İki tarafta kitaplar. Burada da küçük masa. Ama masa diyorum. Küçük bir tane koltuk. Ben şimdi şu çocuk, şu iki yer, şuralarda bakın arkadaşlar. Şu iki yerde çocuk yer, çocuk kitapları var. Şu iki yerde de yetişkinler için kitaplarımız var. Ben oğlum için çocuk kitapları okuyacağım. Hangi kitabı okusam? Ee, bu LOL maceraları, bu LOL hikayeleri. LOL maceralarını okuyacağım. Ay. Babaları, babalarının arkadaşlar bu arada babalarının adı e, Uzun Kuyruk. Tamam işte. Uzun Kuyruk. E, babaları Uzun Kuyruk kitabını okumayı bitirir. Ve sonsuza kadar mutlu yaşamışlar. Bitti. Hı? Baba çok güzeldi kitap. İyi LOL ve kötü LOL ben çok iyiyim diye kavga ediyorlardı ama sonunda anlaşabildiler. Evet oğlum. Ders verici güzel bir kitaptı. Hadi. Ding. Aa, kapı çaldı. Oğlum biz siz, e, biz siz kapıyı açamazsın. O yüzden ben kapıyı bakacağım. Hayatım ben de geliyorum. Oğlum sen gelme. Sen şurada e, misafirlere hoş gelsin dersin. İçeride bekle sen misafirleri. Şu kapı da değişik ha. Kıpkırmızı. Arkadaşlar sizin kapılarınız normalde e, kahverengi oluyor ama bizim kapımız kırmızı. Hi, göreceksiniz. Bakın kıpkırmızı kapı. Kıpkırmızı gördünüz mü? Neyse açalım kapıyı. Kurt. Kurt. Bakayım. Gerçekten misafirler gelmiş.
Üç.
Aa, yine kapı çaldı. Merhaba. Gel kızım. Gel hayatım. Geldim. Kızım gel. Geldim anne ve baba. <laughs> Merhaba. Benim büyük kuzenim nerede? İçeride, hadi. Pekala teyze. <laughs> Hoş geldin kardeşim. Hoş bulduk abla. Ee, oğlunuz ne yapıyor? İyi işte. Gördüğünüz gibi tam şurada. Evet, buradayım. Oğlumuzun adı neydi? Ben hep unutuyorum da. Oğlumuzun adı e, karamelli beyaz çikolata. Nasıl bir isim yani? Nasıl bir isim deme lütfen. Kuzenim. Efendim kuzenim. Hadi gel oyun oynayalım. Yaşasın. Oyuncaklarımızla oynayalım. Tamam. Hadi. Hadi hadi. Oyuncaklar nerede? Arkadaşlar şuradaki okuma köşesini şuraya, şuraya aldık. Bakın. Burada. Tamam. Hadi. Hadi hadi. Hadi gel oynayalım kuzenim. Tamam kuzenim. Hangi miniş almak istersin kuzenim? Ben şunu alacağım. Zaten bu kız, ben kız karı. Ben de kızım. O yüzden ben bunu almak istiyorum. Anne, ben, anne gidin. Anne, anne teyze gidin. Şu bizim oynamamız için yer gerekiyor da. Tamam, ben burayı, ben bunu alacağım. Oyun oynamak için yer için yer şey yapmak için okuma köşesini oraya aldık. Ay, tamam. Şunu şöyle tutalım. Tamam, ben bununla oynamak istiyorum. Tamam, ben de şununla oynayayım. Bana da bu kaldı. Bu arada bu biraz daha camdan yapılmış bu. Seninki plastik. Bak. Gördün mü? Hadi oynayalım, hadi hadi. Tamam. Hadi. Hangi konuyu oynayalım? Hangi konuyu oynayalım? Hadi, hangi konuyu oynayalım? Bilmiyorum valla. Hmm. Kavga çıktı konusunu oynayalım mı? Hayır, ben istemiyorum. Güzel bir şey olsun. Konu olsun. Tamam. Konuyu düşünürken ben her zaman dönerim. Tamam. Tamam, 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 tamam. <laughs> Düşünürken dönermiş. Don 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 don. Çok komik değil mi arkadaşlar? Çok komik değil mi? Çok komik değil mi? Neyse. Devam edelim. Ay düşüyorum hep. Anne biraz şu tarafa gider misin? Bizim oyunumuz için yer var. Yer verin. Allah Allah. Ay yan geldim. Hmm, hangi konu olsun acaba? Ay düştüm. Hangi konu olsun acaba? Hmm, hangi konu olsun? Hmm. Biraz sohbet etsinler hadi. Şu benim oyuncağım.
Üç.
Ah ne yapsak acaba ha? Hadi kantine gidelim. Ah, ay, ah, bence de. Tamam. Oynadık hadi. Şunları kaldıralım. Ay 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 kutu. Tamam, yalnız kutu da çok güzel ha. Böğürtlen. Şaka yaptım, böğürtlen değil. Ay ay ay. Tamam hadi. Biraz daha oyun oynayalım. Hoş bulduk. Hoş bulduk kardeşim. Aman hoş geldin kardeşim. Hoş bulduk abi. Tamam. Biz de biz de oyuna gidelim oyuna. Beni sevmiyorlar galiba. Neyse. Hadi hadi. Hadi hadi. Gelin yemek yiyelim şimdi misafirler için yemeğe. Hadi gelin. Misafirler herkes toplansın. Yemek zamanı. Şu küçüklerin masasını da koyayım. Geldik. Gel Allah düştüm. Geldik. Geldik. Ee bize yer kalmadı. Evet. Alsın. Benim yerim şurasıydı. Benim yerim burasıydı. Ah, benim yerim de burasıydı. Aranızda boşluk bırakın, aralarınızda da çocuklarınız gelecek.
Hı. Hadi yiyelim. Ben hayatım ya sen yemekleri çıkart. Pekala. Ben yemeklere bakalım. Herkes çekilsin, yemekleri açıyorum. Ay. Düştüm. Kendime doğru açtım ya. Şu pasta dilimleyelim. Tamam. Herkese bir dilim koyalım. Şu kısım sana, şu kısım sana, şu kısım sana, şu kısım sana. Anne ben, anne ben pasta sevmiyorum. Üç. Evet oğlum, sen sen pasta sevmediğin için sana üç tane kurabiye. Teşekkürler anne. Sen böğürtlenli kurabiye sevmiyorsun. Diğer kurabiye mi? Böğürtlenli şey sevmiyorsun. İşte böğürtlenli pasta sevmiyorsun. Bu da böğürtlenli. Bu yüzden sen bu kurabiyelerden ye. Oğlum. Tamam anne. Yum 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 yum. Hadi herkes yesin, sonra bitirelim. Tamam. Hadi. Yum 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 yum. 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 Evet, yemeğimiz bitti. Hadi bizim misafirliğimiz bitti. Gidiyoruz. Woohoo! Gittik. Görüşürüz. Tıt tıt tın. Oğlum seni de okula götürelim. Can. Evet. Arkadaş. Ay özür dileriz. Evet. Arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğen. Allah. Özür dileriz arkadaşlar. En iyisi biz yerde şey yapalım. Şu masayı. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Biz de gidelim hadi.